Yeni sezon öncesi bir yandan antrenmanlarına, bir yandan ise transfer çalışmalarına devam eden Yılport Samsunspor'da Futbol Gelişim Direktörü Batu Kaplan, Samsun Medya Grubu'na özel açıklamalarda bulundu.
İki tane hazırlık kampı geçirdik. Bir Kayseri'de bir de Bolu'da. İki kampta da şükürler olsun ki yani çok fazla böyle sıkıntı yaşamadık. Sadece Berk kardeşimizin bir sıkıntısı oldu. Şimdi lige hazırlanıyoruz ve ayın 4'ünde Çorum FK ile bir hazırlık maçı oynayacağız burada tesislerimizde. Şu an için takım hazır gözüküyor. Tabii bir iki takviye daha yapabiliriz. Onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tomane aslında bu ligde en iyi santrforlardan biri. Bu ligde oynamış. Şu anda da bizim A takımımızın en güçlü silahlarından biri aslında. Diomande çok talihsiz bir sakatlık geçirmişti geçen sene. Biz bu sene Diomande'yi kamplara aldık. Kendini toparlaması için, fit olması için. Hem de görelim de Diomande bize ne kadar katkı verebilir. Hocanın da oynatmak istediği bir futbol var. Bizim de şimdi aldığımız oyuncular var ve biz yabancı hakkını bir kaleden yana 4 ileride kullanacağız. Yani biz defansif orta sahada böyle bir hakkımızı kullanmak istemedik. Şimdi bu sene hedefimiz şampiyonluğu oynamak. Biz de buna yakışır bir oyun oynamak istiyoruz ve hocamız da bunu oynatmak istiyor. Şimdi hocamın da vermiş olduğu rapor doğrultusunda Diomande ile alakalı bir gelişme oldu ve Diomande ile devam etmeme kararı aldık. İşte sağ bek ve santrfora eğer istediğimiz şartlar oluşursa iki tane transfer yapmak istiyoruz. Ama şimdi biz kampta gördük ki sağ bek konusunda aslında acele etmemizin sebebi de işte aldığımız genç oyuncu Şener'in çok iyi bir performans göstermesi, hocanın gözüne girmesi ve Ali'nin de bu ligde 50 küsür maçının olması aslında. Tomane kalırsa forvet transferi yapmayacağız. Eğer çünkü yani taraftarımıza söylemek istediğim aslında biz transfer dönemini çok iyi geçirdiğimizi düşünüyorum. Her bölgenin bir alternatifi oluştu. Şu anda baktığımız zaman takım içerisinde o inanç, o birbirine bağlılık, aidiyet duygusu artmış durumda. Bizim taraftarımızdan tek beklentimiz, benim de tek isteğim bizi desteklemeleri. Çok iyi bir süreç yönettik özellikle transfer döneminde. Bundan sonra bir iki rötuşumuz kaldı. Onlarda da atıyorum çok fazla bizim üzerimizde baskı unsuru yerine atıyorum hani yönetim eğer bir şey yapıyorsa, bir futbol aklı varsa, o inisiyatif kullanıp hamleler yapıyorsa bence biraz daha bize güvenmeleri gerekiyor. Nasıl sezon başında bunu söylemiştim. Bize transfer konusunda güvenin, yüzünüzü kara çıkartmayacağız dediysek aynı şekilde şu an içerisinde eğer ihtiyaç olursa, yapmamız gereken bir şey varsa kesinlikle yapacağız. Bunların hiç şüpheleri olmasın. Taraftara son söyleyeceğim bizi desteklemeleri ve sezon başladığında evimizdeki ilk maçta o stadı doldurmaları. Taraftara son söyleyeceğim bizi desteklemeleri ve sezon başladığında evimizdeki ilk maçta o stadı doldurmaları.